Merhaba arkadaşlar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Biz kaç saattir bilmiyorum. Madenleri kazdık, canımızı fullledik. Ee, çağırma itemini de yaptık şimdi. Şimdi keseceğiz. Keseceğiz değil mi? Artık keselim.
İnşallah. Yani şeyimiz de var, petimiz de var artık.
Aynen, iki tane de pet var. Hatta üç tane var da.
Çağıramıyoruz. <laughs> Üçüncü olmadığı için.
Aynen.
E, potion'ları içelim o zaman. Zaten bir tane potion var.
Tamam.
Bende bir tane su var.
Molotov yaptın mı?
Çağırıyorum. Yapmadım ama Molotofsuz da keseriz ya herhalde.
Tamam. Bende on tane var. Şöyle bir atayım onları.
Zaten yakıyoruz yani ya.
Aa, da bitti.
Aha sıkıştım. Sıkışmışken de vuralım ama. Şuraya şey atarsam çok iyi olacak şu şeyden ama atamıyorum şu an. Mana bir fullenmedi.
Lan şey atıyor bu ya.
Delici bir şey varsa kılıçla sıkabilirsin aslında, burada çok iş yapar.
<laughs> Ciddi misin?
Ben de öleceğim. Sıkıştım yani. Tamam.
yirmi saniye.
Dayanmaya çalışacağım.
on, on saniye.
Oo, çok kötü sıkıştırdı ya.
Gittin.
Çok kötü sıkıştırdı.
Pat. Bence ne yapalım biliyor musun? Sende kazma var ya.
Ne yapalım? Evet.
Bir zemine inelim. Bir etrafı yok diyelim. Pot yapmalık malzemeyi bulalım.
Kılıçla saldır bir de sen bir dahakine.
Neyi?
Ee, kılıçla saldır direkt sen.
Tamam.
Yıldız kılıcıyla saldır.
Şimdi Mongolov. Seed. Heh.
Onları kırıyorsun da keşke kırmasaydın. Hepsi şey vermiyor.
üç, üç.
Ee,
Yok, hepsini kırmadım ya, şey yaptım. Olanları yaptım. on tane Moonglow seed'inden kaldı. üç tane de Blinkroot seed'inden kaldı.
yok. Mesela şu uçları parlamadan şey yapmıyorlar.
İşte onları aldım sadece.
Ee, seed vermiyorlar.
Bak Blinkroot'tan üç tane var. Moonglow burada. Bottle. Orayı da alalım. Şu şeyden yapalım. Oralar nerede lan? Heh.
Ben gideyim bir daha mushroom.
Sende kaç tane var şeyden? Var mı hiç yani? Dur dur.
on tane var. dört tane daha bulmam lazım.
Yok yok şey, e, madenleri gösteren iksirden.
Ondan yok ya.
Tamam buyur. Şöyle dursun.
Yok ondan lazım değil ya. Şey madene inmeye gerek yok da. Şey yapalım. Bunları geri atayım ben sana. Ee, molotof yapmamız lazım.
Tamam.
Ben molotof yapayım.
beş. üç. Kaç tane istiyor? on iki. Platinum. Ulan ne çok uğraştırdılar bizi ya. Şimdi şunu da bırakayım. Şunu da bıraktım.
Kum yok değil mi hiç?
Kum vardı en son. Kalmamış.
doksan tane falan vardı. Yetmedi ya.
Tamam.
Birazcık daha kum toplamam lazım.
Ben gidip topluyorum.
Tamam ben de o zaman mushroom toplayayım. Sen yaparsın. Birazcık daha molotof.
Şuradan da yıldızları alayım.
Ee, çiçekler şeyine koydum ben. Pink jelleri. Şeyleri de koyayım. Silkleri de koyayım. Zaten molotof, e, torch, silk, ale bir de şeyle yapılıyor. Ee, pembe slime yapılıyor.
Tamam. Ben şimdi kum arayayım. Şu aslında kum biyomunu da bir dolaşsak. İtem falan çıkarsa.
Neyi çıkarsın?
Değil mi? İtem falan buluruz.
Lan çok ümitliydim ha. Kesecektik onu.
Sen bir dahakine kılıcı kullan direkt.
Aynen. Şey de yaptım aslında.
Kılıç çünkü güzel vuruyor.
Ee, bu parlayan, yani içinden geçen arrow'lardan yaptım. iki yüz tane falan var.
Onları da işte birimiz kılıç kullansın, birimiz o arrow'lardan kullansın. Öyle keseriz.
Tamam. Şimdi şuradan.
Öyle keseriz ya. Ben yıldız da topluyorum biraz.
Tamam. iki yüz tane, iki yüz elli tane var şu an. Ben çabucak öldüm ya. O şey fırlatıyor ya. Bir de ben alışık değilim şeye. Beyin bana daha kolay geliyor.
Demek çıkartamadık ya. Demek çıkartamadık bir de çok.
Şunları da yapayım. Aa şey bulmuşum. He sen verdin, ver, geri verdin. Maden gösteren iksiri. Ben sana verdim diye hatırlıyor musun onu?
Maden inmeyeceğim diye geri verdim ya mesela.
He işte şu an aklıma geldi. Ben bugün yoruldum herhalde işte. Bir mallık var üstümde ama.
Estağfurullah.
Şurada sandık falan bulsam burada da güzel silahlar oluyor. Ha, bir tane buldum chest. Aha şey buldum. Denize ışınlanan ee, şeyden buldum. Materyalden. Eşyadan. Bir tane daha bulsam aslında güzel olur.
Ben onu kendi dünyamda denizde balık tutarken falan arıyordum.
Yok, çöl biyomunda çıkıyor. Bunun hatta şeyi de varmış. Lava ışınlayanı da varmış. O galiba balık tutarak çıkıyordu. Ama ben lavda
O lavda balık tutarsan çıkıyor. O bende var da.
ben lavda balık tutamadım ya.
Çok zordu ya.
Yok işte oltasını yapamadım.
Oltasını yapman gerek yok ki. Şeyden <clears throat> ee, neydi o? Ormanda çıkan fiberglass şey var ya, olta.
Evet.
Onunla tutabiliyorsun. Ama şey yemin şey olması lazım.
Oradaki
Cehennemde hani şey falan var.
solucanlardan olması lazım.
Ee, aynen.
Kelebek, solucan.
Aynen. Ee, zaten çok hani tutmasan bile benim gibi yüksek bir şekilde tutarsan şeyi, fishing power'ını yüksek tutarsan bir tane şey çıkıyor, item. O item'ı her yemle tutmanı sağlıyor.
Ben normal master bait'le falan tutuyorum orada.
Şimdi. Ha, bir tane daha sandık buldum. Oradan da çıkarsa güzel olur. En azından Crimson'a veya Corruption'a birden geçebiliriz. İkisi de deniz kenarında ya. Şunu da kullanayım. Aa, buldum. Tamamdır. Bak bu güzel oldu işte.
Hangisine yakınsan mı ışınlıyor? Neye göre ışınlıyor seni sağa veya sola?
Yo, sıra sıra. Önce sağa gidiyorsun, sonra sola gidiyorsun. Fark etmiyor.
Ha, bir daha basıyorsun.
Aynen. O yüzden güzel zaten. Yani İlla ki istediğin tarafa gidiyorsun.
Aynen.
Şimdi başka bir şey var mı burada? Altın var şurada. Altını da alalım. Sen buldun mu mantarı?
Hiç çıkmadı ya daha.
Olmadı şey deneriz ya. Beyni kesmeyi deneriz.
Aynen. Beyni kesmeyi deneyebiliriz.
Ha, bir de onu denemiş oluruz. Solucanı ben sevmiyorum ya. Beyinde öyle bir şey yok. Beynin etrafındakileri kesiyorsun. Hepsi zaten üstüne üstüne geliyor.
O da işte evet.
Bir de şey atabiliyorsun hani. Geri ittirme atabiliyorsun. Şeylere, üstüne gelen yaratıklara.
Evet.
Solucanda onu yapamıyorsun. Şey keser gibi. Mekaboss keser gibi.
Aynen.
Sinir bozuyor. Şimdi.
O zaman ona mı gidiyoruz?
Aynen oraya gidelim. Hani onun şey de olması lazım.
Tamam.
Mantarlarından çantada olması lazım. Hem itemini de yaparız.
Onun mantarlarında olmasa bile yine çağırabiliriz ya. Onun çağırma şeyi var. Zaten onun bölgesi büyük oluyor.
Hiç patlatmadık. Aynen ben şimdi geri geleyim. Burada zaten bir şey kalmadı. Şunu sen al. Şunu şuraya bir yere koyalım.
Vay anasını, ben bunu o kadar okyanusta falan aradım ya.
İşte o şeyde çıkıyor. Çöl biyomunda çıkıyor. Sinir bozucu.
O iyi oldu.
Bu arada kumları da vereyim. Kumlar da burada.
Şunu alsak mı?
Bunu ne kadar fırlatabiliyoruz ki? Bunu kullanamayabiliriz göz şeyde. Beyinde.
Neyi?
Molotof'u. Molotof'u beyinde kullanamayabiliriz.
He aynen. O molotofları zaten getirmenin bir anlamı yok. Orada kılıç veya işte bumerang geri ittirmesi olan item daha çok işe yarıyor.
Ya yine şey daha çok iş yapar da Jealous Arrow.
Bak ilk baştaki sandıkta var. Şurada. Ben
Yıldızla saldırsan yine şeyle.
ne? Dur.
Ee, sen şeyle saldır. Yıldızlı kılıçla saldır. Ben de bununla saldırayım.
E şeyden çıktı ya. Gökyüzü adasından çıktı.
Aynen işte ondan onunla saldır.
Tamam işte ben bununla saldırayım. Sen de okla saldır.
Aynen.
Bak orada e, yine yüksek damage vuran yok.
Aynen. Aldım aldım okları.
on iki range damage olan oklar da var. Onları da al. Bak şunları da al.
Tamam.
Ben de biraz daha yıldız olması lazım.
Aldım.
Bir saniye, şu, nereye koydum onları? Ya, burada da değil. Aynen gidebiliriz herhalde. Şu potu yapayım.
Aynen.
Nerede potlar? Bottle. Şimdi şu şurada dursun. Şunu şuraya koyalım. Şimdiki ne kaldı? Gidelim keselim o zaman. Deneyelim yani.
Tamam deneyelim aynen. Ben yola çıktım ben.
Ya nereye? Yürüme mi gideceksin?
Nasıl gideceğim? Magic Couch'la mı?
He.
Sende var mı bundan?
Var. İki tane çıktı ya. İki tane sandık buldum. İki tane çıktı.
Ha tamam. Beni şeydekine gönderdi.
Yani bir daha bastım mı bu tarafa geliyor.
Allah ulan. Yanlışlıkla iki kere bastım ya.
Şuraya da bir
Tamam.
gelmişken lootlayayım. Bu şey haritanın özelliklerinden bir tanesi de işte bu şey ağaç evlerin çok fazla olması. Normalden daha fazla oluyormuş.
Bu kadar da fazla olmasaymış ama ya keşke.
İşte niye öyle yapmışlar? Onun açıklamasını yazmamış. Ben şeyi açıklamasını okudum. Ne özellikler var, hani bizi zorlayacak bir şey var mı diye baktım bir de. Genelde çeşitlilik, hani bütün herhalde olabilecek her şeyi koymaya çalışmışlar. He, bu arada Dungeon'ın girişi, gerçi önceki videoda paylaştım diye düşünüyorum şu anda. O zaman gösterdim. Buraya platform yapacağız. Şuradan ağaç keseyim. Her seferinde odunu şeyde bırakıyorum.
Life kristal buldum burada.
Şimdi burada kesemesek bile en azından o ufak şeyler var ya. Onlardan Shadow Scale'me kazmayı yapacak item çıkıyor.
Evet. Aynen. Aynen.
Kazmayı yaptıktan sonra da direkt aşağı ineriz. Şimdi çok garip bak. Duvarın içinde Corruption'ın altarları var. Burada şeyler var. Crimson altarları var. Şimdi bomba var mı sende?
Var.
Tamam, iki tanesini patlat istiyorsan. Şu şeyi çıkartayım da. Ben de şuraya bir... Ya bak bana bu yazı çıktı. Ben ondan seni çağırdım öncekinde.
Şimdi nereye kadar zıplıyoruz? Orası. Hop.
Lan!
Geldi. Sıkıntı yok.
İkincisinde nasıl geldi ya?
Vallahi bilmiyorum. Ama bu bence daha kolay.
Evet ya, iki kişiyken bu daha kolay. Tek kişiyken ama çok sıkıntı bu. Daha hasar vuramadı yani doğru düzgün.
Bunlar işte geri itme olduğu için yaratık sana yaklaşamıyor. Solucanda onu yapamıyoruz. Biz o yüzden kaybediyoruz şeyde.
Aynen. Aynen.
O zaman Corruption haritası daha zor oluyor.
Ya bunu ama Master'da oynarken tek başına habire üstüne spamlanıyor sürekli.
Şimdi şeyler, yaratıklar ölsün. Görünmez falan olacak.
Bak böyle yapıyor. Sürekli böyle yapıyor. Görüyor musun? Yani kaçamıyorsun direkt adamla. Çok sinir bozucu.
Aynen.
Hareket etmen gerekiyor sürekli.
Ama diğerinde de sıkıştırıyor bu sefer. Kaçma kaçamıyorsun üstüne.
Evet.
Sürekli damage atıyor.
Ha.
Bak bunda yine bu sona doğru bir sıkıntı oluyor.
Ben ma
Heh ya şöyle.
Master'da bir yenemedim şunu ya. Ha.
Emin ederim var ya. Ne çıktı? Ulan şeyi bile takmamışım. Tamam, şimdi gidiyoruz merkeze. Bak bu güzel oldu.
Bunun şeyi çok güzel bu arada.
İtem mi?
Item'ı çok iyi. Bundan çıkan item. Bak. Damage yemeyecektim. Normalde damage yedim.
Ben de değiştireyim şunu.
O damage yiyor muyum ya? Ee,
Keselim mi bir tane daha?
yok ya. Bir tane daha kesmemizin pek şey yok ama.
Uğraşma. Tamam. Ben şu kazmayı yapayım hemen.
Yetmezse keseriz. Aynen. Şunları da atayım sana.
Tamam.
Bir tane daha kalp çıktı bu arada. Orada şey, e, life kristal çıktı, şey gelirsin.
Ayağımda Yağız kullanır.
Hmm.
Şimdi. Bak bunun macesi var. otuz beş damage'i var. Yoyosu var. Ben şu kazmayı yapayım. Kılıcı yok. Bob'u var. Bob'u istiyor musun?
Niye?
Şunu istersin sen. Bob.
O değil de şu şeyi çağıralım bence. Ee, bakayım yedi tane mi cloud olmuştu ya?
Bak bir şey yapmak istiyorsan yap. İtemlerden.
Goblinleri, goblinleri çağıralım. Yok. Yapacak bir şey yok da şu an. Goblinleri çağıralım bence artık. Çünkü goblin lazım bize.
Tamam. Çağıralım.
Bunun için de şey lazım.
O,
Bundan da yok sanırım. Daha.
o zaman sahile gitmemiz lazım.
Ben gideyim toplayayım. Ben gidiyorum ya toplamaya. Verdiğin item'la kolaylıkla zaten gidiliyor.
Şimdi burada ne varmış?
Kenarda çıkıyor tam. Jungle'la şeyin arasında çok geliyor.
Tamam. Şimdi neyimiz eksik? Şu zırhı yapayım mı sana?
Zırhı kendine de yapabiliyorsun ya.
Ben ama benimki senden zaten yüksek. Benim şu anda yirmi altı defansım var. Sende kaç var?
yirmi iki.
Tamam. Sana bir tane zırh yapalım.
Sen daha keselim o zaman, ikimize de yapalım.
Ama aşağıdan zaten şey kazacağız ya. Nedir o? Hellstone.
Şey için ama. Ha, anladım. Tamam.
Ha, bu idareten geçici olarak. Şu şeye bıraktım bunu.
Anladım.
Blokların olduğu kasaya bıraktım.
Tamam. Ben burada bekliyorum da nedense çıkmadı ya.
Ben de zemine doğru bir
İstemesem habire goblin gelir. Şu an istiyorum ya, gelmez.
işte oyunun diyorum ya özelliği. Şimdi ne yapalım?
Buraya nasıl girdin sen ya?
Neyse e, arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.